Dear all AgriCitiz, thank you for calling. Our situation is very difficult. The internet is cut off and there are no means of communication. We lost a number of colleagues and their families. We lost a number of our relatives. I personally lost my sister and her four children. When the situation stabilizes here, we will arrange a meeting for you with the Uğur İbrahim Altay, Mayor of Konya Metropolitan Municipality. Prayers for us. Bu değerli katılımcılar Gazze Beyt Hanun Belediye Başkanı'nın mesajı İngilizce ve yine Gazze'den El Karara Belediye Başkanı'nın mesajı. Dear Dr. Mücahit Sami, thank you very much for your kind words. Our homeland is suffering of unfair and injustice. 75 years ago, what to do except raising hands to God to remove their assault, this assault and recover our people. Esselamu Aleyküm, peace be upon you. Her iki başkanımız Gazze'de çok zor durumdayız diyor. Çocuklarımızı kaybettik diyor. Yavrularımızı kaybettik, kendi kız kardeşimi kaybettim diyor. Sizden duadan başka bir isteğimiz yok diyor. Ne yapabiliriz diyor. Bu anlamda bizden dua bekliyor. Bu cuma günü ve her zaman olduğu gibi Gazze için dualarımızı dile getirmek istiyoruz. Bu mesajları bilerek aktardık. Çünkü bu birliğin üyesi kıymetli misafirler. Gazze'den iki belediyemiz bizim üyemiz. Onlarla irtibat kurmaya, mesela Balıkesir'de bir toplantımız vardı, çalıştık ama başaramadık. Zira büyük bir sıkıntının içerisindeler. İrtibat kurmak, iletişim kurmak dahi son derece zor. Bu anlamda biz her vesileyle Gazze'nin sıkıntısını katıldığımız bütün platformlarda dile getirmeye çalışıyoruz kıymetli dostlar. AgriCities bir uluslararası tarım şehirleri birliği, merkezi Konya'da. Sayın Cumhurbaşkanımızın imzasıyla kurulmuş bir birlik. Henüz 2,5 yıllık aktif hayatı var. Belediyelerin tarım konusunda daha aktif olmasını sağlayıcı çalışmalar yürütüyoruz. Bir network ağını gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Kıymetli dostlar, değerli hocalarımız, sevgili öğrenciler, tabii Gazze ile Filistin'le başladık. Biz işte 2 hafta önce bir yurt dışında Avrupa'da bir toplantıdaydık. Letonyalı bir psikolog bana şunu dedi. Ya biz dedi ölen çocukları, anneleri falan bahsedince ya bize çok uzak dedi yani. Biz orayla ilgilenmiyoruz dedi. Bizim meselemiz değil dedi. Polonyalı bir hanımefendi vardı. O çok hiddetlendi. Çocukları, kadınları sahiplenmemizden ve terk etti masayı, ayrıldı. Halbuki hiçbir şey söylememiştik. Sonra öğrendim ki Yahudi kökenli, Siyonist kökenli bir Yahudiymiş. Halbuki kendisine de Yahudilerle alıp veremediğimiz yok. Sadece Siyonistlerin şu yaptıklarını biz karşısındayız. Yahudilerle herhangi bir meselemiz yok. Kendi inançlarını yaşasınlar. Ama mezalime dur demek durumundayız demiştik. Kudüs o anlamda bizim milli meselemiz. Sevgili gençlerden şunu özellikle istirham ederiz. Türkiye'de de bazen gündem oluyor çünkü bu. Bundan bahsetmek isteriz. Filistin, Kudüs bizim meselemiz mi? Yani niye ilgileniyoruz? Onun için Iğdırlı Hasan Onbaşı'nın hikayesini, gerçek hikayesini Google'a yazıp lütfen okuyunuz sevgili gençler. 1982 yılında Kudüs'te vefat etti bir onbaşı, Türk Osmanlı askeriydi. Onun hikayesi çok ilginç. Vaktimiz yok, anlatamıyoruz. Ama Ladikli Hacı Ahmet Ağa, mesela hemen Ladik'te metfun olan Hacı Ahmet Ağa'mız bir Osmanlı askeriydi. Osmanlı 26 yıl asker olarak çarpıştı ve manevi kapıları Kudüs'te askerken açıldı. Çok enteresan, 1915 yılında bunlar yaşandı. Biliyorsunuz o dönemde Osmanlı 7 cephede aynı anda savaşıyordu. Şu anda bizim PKK ile işte Suriye'de, Kuzey Suriye'de askerimiz çarpışıyor. 1915'te 7 cephede Galiçya'da, Çanakkale'de, Hicaz'da, Kutülemare'de, Balkanlar'da, Kafkasya'da çarpışıyordu. Birinci Dünya Savaşı'nda Almanlar yenildiği için biz yenik kabul edildik. Halbuki mesela Çanakkale'de büyük zafer elde ettik. Halbuki Kutülemare'de büyük zafer elde ettik. Bütün İngiliz ordusunu perperişan ettik ki İngiliz'in son yenilgisidir bize karşı 1915'te. Bunlar bizim için çok önemli. Bizim tarihimiz, bizim kültürümüz. Peki dijital tarımla tarihin ne alakası var? Şu alakası var efendim. Arapçada tarım hars olarak geçer. Kıymetli hocalarımızın huzurunda anlatmak bize düşmez. Onlar daha iyi bilirler ama hatırlatmak babında söylüyoruz. Harsın iki anlamı var. Bir ziraat, bir de kültür. Kültürün de temelinde tarih var, sosyoloji var, psikoloji var, dil var, din var, iman var. Ve İngilizce'deki agriculture tarım demektir. Oradaki culture ifadesi de bu anlamda ifade eder. Yani tarım iki şeyden beslenir kıymetli dostlar. Bir, maddi olarak gıda, yediğimiz ekmek. İki, kültür. O yüzden İngilizce'de agriculture, o yüzden Arapça'da hars olarak geçer. Dolayısıyla insanı besleyen hem maddi anlamda ekmek hem de manevi olarak kültür, tarih, sosyoloji. Ondan dolayıdır ki Kur'an'da Bakara suresinde onlar ekini ve nesli heba ederler, bozarlar demektedir. Yani hem ekin hem nesil üzerinde bir harekat söz konusudur. Ne yerseniz osunuz derler ya, o anlamda çok önemlidir. İşte AgriCities adı İngilizce olsa da kendi ruhu Türk ve bu topraklardan alan bir güçtür. Dolayısıyla bize vaz edilen, bize empoze edilen bütün hipotezleri, varsayımları önce bir süzgeçten geçiren bir bilim kurulu vesairesi vardır. Bir belediye teşkilatıdır ama içinde üniversitelerimiz de vardır ve ilk üyemiz üniversitelerden Gıda ve Tarım Üniversitesi, Konya Gıda ve Tarım Üniversitesi olmuştur. O yüzden ben çok teşekkür ediyorum. Başkanlığını Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay yürütmektedir ve yönetiminde de Büyükşehir Belediye Başkanları vardır. Tabii vaktimiz dar olduğu için hızlıca geçiyorum. Burada sürdürülebilir kalkınmaya dönük çalışmaları gerçekleştirmek bizim amaçlarımızdan bir tanesidir. Artık belediyeler sadece yol, su, asfalt, kanalizasyon çalışmaları değil, tarım konusunda da vardır. Su konusunda, suyun kullanımı konusunda, toprağın kullanımı konusunda, havanın kullanımı konusunda yerel yönetimler, belediyeler sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada çok güçlü konumdadır ve bu gücünü her geçen gün artırmaktadırlar. Kıymetli takipçiler, AgriCities bu amaçlar doğrultusunda çeşitli toplantılar organize etmektedir. O toplantıları üniversitelerimizle işbirliği içerisinde yurt içinde ve yurt dışında gerçekleştiriyoruz. İlk 2,5 yıllık süreç içerisinde 10'a yakın toplantıyı gerçekleştirdik ve bu toplantıları artan bir şekilde diğer Türkiye dışındaki coğrafyalarda da sürdürmek istiyoruz. Bu anlamda yaklaşık 18 ülkede 268 üyeye ulaşmış durumdayız. Dışarıda Türkiye'nin imajı çok güçlü. Özellikle Afrika'dan, Afrika şehirlerinin çok yakın bir ilgisi var Türk şehirlerine ve Türkiye'ye karşı. Belki kendi içimizde tartışıyoruz, konuşuyoruz, münakaşa ediyoruz ama Türkiye'nin gücü herkes tarafından biliniyor. Çin'e gidiyorsunuz, Uygur Türk'ü var. Orta Asya'da Kazak Türk'ü var, Azeri Türk'ü var. Rusya'nın içine gidiyorsunuz, Tatar Türk'ü var. İran'a gidiyorsunuz, Fars Türk'ü var. Balkanlar'da Balkan Türk'ü var. Avrupa'da gurbetçi Türkler var. Dünyanın neresine giderseniz gidin, Türklerin olmadığı bir yer yok. Türkiye'de Allah'a şükür biz varız. Dolayısıyla üye belediyelerimizle birlikte tüm dünyaya bir mesaj iletmeye çalışıyoruz. Üye olan üniversitelerimizden onlarla işbirliği içerisinde yürütmek istediğimiz çalışmalar var. Bilim kurulu çalışmalarımız var. Bu sayılar daha da artacak. Mesela Filipinler bize çok çok uzak bir yer ama üye belediye başkanımız şu anda bakanlık olarak üye ama orada Maldivler, Hint Okyanusu'nda Male, orada hemen Hint denizinde tek küçük bir ada. Orası da bizim üyemiz. Balkanlardan, Orta Asya'dan ve Afrika'dan var. Afrika'daki belediye başkanları şunu söylüyorlar. Hemen kısaca özetliyorum. Bizim diyorlar memleketimizde iki ülke var. Birisi Çin. Çin Afrika'ya çok ilgili alakalı. Birisi de Türkiye. Bizim gönlümüz Türkiye'den ve Türklerden yana diyor. Bunu Afrikalı belediye başkanları çok net bir şekilde bize söylüyorlar. Kamerun mesela Orta Afrika'da bir cumhuriyet. Türkiye'ye çok ilgili. Müslüman da değil bir kısmı, %50'si Müslüman değil ama ilgi alaka gösteriyor. Yani bu anlamda dini bir hedefin ötesinde bir Türkiye ilgisi söz konusu.
Bunlar üye şehirlerimiz. Çok hızlıca geçiyorum. Hocam kaç dakikam var?
Devam edebilirsiniz. Ben yavaş yavaş çıkmaya başladım merdvenleri.
Tabii. Amerika'dan yine mesela Arkansas Teknik Üniversitesi ki Amerika'nın ilk tarım üniversitelerinden bir tanesidir. Bizim üyemiz ve işbirliğini geçen yıl protokolle attık. Bunu daha da ilerletmek istiyoruz, geliştirmek istiyoruz. Diğer yerel yönetim birlikleriyle işbirliklerimizi devam ettiriyoruz. Burada çok önemli bir husus, biz kendi bakış açımızı ortaya koymaya çalışıyoruz. Suda, toprakta ve hava yönetiminde, tarım konusunda evet global düşünceler var. Hocamız çok güzel ifade ettiler ama biz o global düşüncelerden de istifade ederek kendi bakış açımızı yerel yönetim, üniversiteler ve sanayi odası, ticaret odaları da üye olabiliyor. Onlarla işbirliği içerisinde yürütmek istiyoruz. Bu anlamda kıymetli misafirler, çok hızlıca, kısaca dijital tarımla alakalı bizim elimize düşen hususu da buradan ifade etmek isterim. Girişte ifade ettim Gazze'nin sıkıntısını. Bundan önce Büyükşehir Belediyesi Kültür Dairesi'ndeyken insanların, gençlerin kültürel anlamda da yetişebilmesi için ortaokul ve liseden 40 kadar gencimizi Kudüs'e götürmüştük. Kudüs'te iki şey dikkatimizi çekti sevgili gençler. Bir, yüksek duvarlar. Mazlum Filistinliler 5 metre yüksekliğinde en az, kilometrelerce uzunluğunda duvarların arkasında yaşıyorlar. Tek kapıdan giriyorlar, sanki şeye girer gibi. Yani bir açık cezaevi uygulaması. Ve ikincisi Kudüs'te çok enteresan bizi gezdiren Mescid-i Aksa'nın imamlarından bir tanesiydi. Dedi ki bize dünyanın en iyi 3 üniversitesi şu anda Kudüs'te, İsraillerin elinde dedi. Yani İsrail deyip geçmemek lazım. Tek dişi kalmış canavar ama bilimsel anlamda büyük çalışmalar yürütüyorlar. Milyar dolarlarca yatırımı gıda teknolojisinde özellikle yapay et ve yapay süte yapıyorlar ve yatırıyorlar. Bunun üzerinde de çalışmalarını yürütüyorlar. Bu tek dişi kalmış canavar hem bebekleri öldürüyor hem de gelecekte bizim nesillerimizi, hocamız çok güzel ifade etti, heba etmek adına önümüze farklı farklı varyasyonlar koyuyor. Hani ben yapay et kötüdür, yapay süt kötüdür, iyidir. O tartışmayı ama biz de kendimiz şu üniversite çatısı altında mutlaka farklı üniversiteler çatısı altında bu konuda çalışmalar yapmak durumundayız. Kendi gözümüzle, kendi elimizle, kendi bileğimizle çalışmak, gayret etmek dünyanın sayılı üniversitelerinden birisi haline bu üniversitenin gelebilmesi gerekiyor. Dijital tarımda yoğun çalışmalar var. Sadece bu yapay et, yapay süt değil, biyoplastikler, biyosensör teknolojileri, crowdfunding, tarımda nanoteknoloji uygulamaları, deniz suyu ile tarım teknolojileri, çölde tarım teknolojileri, genetik modifikasyon teknoloji, tüm dünya üniversiteleri bunlar üzerinde çalışıyor. Bizim elde ettiklerimiz, sizler daha iyisini biliyorsunuz. Kültür eti imalatı, gelişmiş 3D baskı teknolojileri, Tarımda blockchain teknolojileri, uzayda tarım, tarımda drone teknolojileri. Başka neler var? Bitkiye giydirilebilir sensör teknolojisi, karbondioksit kontrollü alg yetiştirme, güneş ve nemden su üretimi, hasat kalite vizyonu, hassas tarım, üçüncü bulut tohumlama yöntemleri ve Türkiye'de tabii bu anlamda Makine Birliği Genel Sekreterimiz çok güzel söyledi. Konya sanayisi tarım makinelerinin çok iyi ama bir not, dijitalleşmeyi biz tarım makinelerine daha aktif olarak nasıl geçirebiliriz? Konyalı müteşebbislerin bunlar üzerine çalışması gerekiyor. Dikey tarım aydınlatmada firmalar var. Otonom tarım robotlarında Ömer Faruk Koç, Konyalı Teknopark İstanbul İş Girişimcisi çok önemli çalışmalar yürütüyor. Tarım eğitim teknolojisinde Sanlab firması var. Yine Konyalı müteşebbis olduğu için onları söylemek istiyorum. Tarımda liderlik için teknolojide liderlik, teknoloji ihracatı ve işbirliği, tarımda Ar-Ge fonu ve AgriCities vizyonunun